Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı Eğitim Yayım ve Yayınlar Dairesi Başkanlığı'nın düzenlediği Tarım ve İnsan konulu fotoğraf yarışmasının yedincisinde ödül alan ve sergilenmeye değer görülen fotoğraflar Ankaralılarla buluştu. Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü F A O'nun önerisi üzerine iki bin on beş yılının Uluslararası Toprak Yılı olarak ilan edilmesi sebebiyle yedinci Tarım ve İnsan Fotoğraf Yarışması'nın teması toprak olarak belirlendi. Denizbank'ın desteğiyle düzenlenen yarışmaya dört yüz bir katılımcı bin sekiz yüz yirmi yedi eserle katıldı. Değerlendirmeye alınan yedi yüz otuz dokuz eserden on yedi eser ödül alırken yüz elli altı eser sergilenmeye değer görüldü. Toplamda otuz altı bin liralık hediye çeklerinden oluşan ödüller geniş katılımlı bir törenle sahiplerine teslim edildi. seksen bir ili dolaşan yedinci Tarım ve İnsan Ulusal Fotoğraf Yarışması'na ait birbirinden kıymetli eserler Ankamall Alışveriş Merkezi'ndeki bir sergiyle Ankaralılarla buluşuyor. Serginin açılışını Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı Eğitim Yayım ve Yayınlar Dairesi Başkanı Şevket Barca, Yayın ve Tanıtım Hizmetleri Daire Başkanı Sürur Kır ve Denizbank yetkilileri gerçekleştirdi. Eğitim, Yayın ve Yayınlar Dairesi Başkanı Şevket Barca, Tarım ve İnsan Fotoğraf Yarışması'nın özellikle tarımla uğraşan vatandaşlarımıza yönelik teşvik edici bir yanının olduğunu ifade etti.
Gerçekten tarım kesimine, çiftçimize ve diğer e, tarımla ilgili olan insanlara katkı olacağı kanaatindeyim. Ben emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum. Bunun devam etmesi dileğimizdir. İnşallah bu boyutuyla biz insanımıza, çiftçimize ve ilgili insanlarımıza katkı vermiş oluruz. Burada tahmin ediyorum ilk defa A V M'de sergisi yapılıyor. Ee, gayet güzel buldum. Memnun ve sevindirici bir şey. Memnun kaldım. Gerçekten sevindirici bir özelliği var. Bunun devamını tahmin ediyorum sekizinci fotoğraf yarışmamız da devam ediyor. Eylül ayına kadar müracaatlar devam ediyor. Daha önceden müracaat eden sayısı az olmasına rağmen arkadaşlarımızdan edindiğim bilgiye göre bin sekiz yüz üzeri müracaat var. Ben e, tarım kesimine bu fotoğrafçılığın e, fayda sağlayacağına, özellikle bizim bakanlığımızın tanıtımıyla ilgili büyük faydalar getireceğine inanıyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Ben e, gayet e, güzel gördüm ve mutlu oldum gerçekten. Ben inanıyorum ki katılım daha fazla olacak ve gerçekten birbirinden daha güzel fotoğraflar var. Hatta seçme güçlüğü de söz konusu. Ben e, Bunun katlanarak devam edeceğini, hatta uluslararası bir şekil alacağı ümidindeyim. İnşallah onun hazırlıkları da önümüzdeki zamanlarda kurum olarak yapmayı düşünürüz, planlarız diye düşünüyorum. Ama kendi ülkemizde özellikle çiftçilerimizle ilgili büyük bir öneme haiz olduğu düşünüyorum.
Fotoğrafların bu yıl ilk kez Türkiye'nin seksen bir ilinde alışveriş merkezlerinde fotoğraf severlerle buluşmasını değerlendiren Barca, eserlerin vatandaşlara daha kolay ulaşması adına uygulamanın faydalı olacağını söyledi.
Ben Ankara'nın hemen hemen bütün A V M'lerinde ve dediğiniz gibi illerimizin tamamında sergilenmesinde yarar var. İnsanımızın bunu görmesi, görsel açıdan onların dikkatini çekmesi ve bu meslekle, bu işle ilgili de e, cazip olacağını, dikkat çekeceğini ve e, bizim tarımla ilgili, tarım, gıda, hayvancılıkla ilgili olumluluklar getireceğine inanıyorum ve bunu bütün illerde yaymamızda da yarar sağlayacağı kanaatindeyim.
sekizinci Tarım ve İnsan Fotoğraf Yarışması'nın hazırlıklarının başladığını hatırlatan Eğitim, Yayım ve Yayınlar Dairesi Başkanı Şevket Barca, fotoğrafla ilgilenen herkesi yarışmaya katılmaya davet etti.
Mutlaka bu sanatsal faaliyette ilgili olan insanların Eylül ayına kadar bu fotoğrafları bakanlığımıza ve dairemize özellikle göndermelerini öneriyorum. Bu bize güç verecek, katkı olacak. Ülkemizin bu konudaki, yani bu kesimle ilgili olan insanlarımıza rehberlik edeceğini, teşvik edici olacağı kanaatindeyim. Onun için biz müracaatları ve fotoğrafların çoğalmasını bekliyoruz.
yedinci Tarım ve İnsan Fotoğraf Yarışması'na ait eserleri görmek isteyen Ankaralılar, Ankamall Alışveriş Merkezi'nde on altı Ağustos tarihine kadar sergiyi gezebilirler.